Selamun aleyküm arkadaşlar. Yeni almış olduğum bir kamp bıçağını sizlerle paylaşmak istedim. Şöyle bir inceleme videosu çekeyim size dedim. Bunu ben kutup ayısından aldım. Eğer almak isterseniz burada da internet sitesi var. Buradan siz de alabilirsiniz. Bu bıçak benim çok hoşuma gitti. Kullanımı falan da çok güzel. Şu şekilde kabzesi ağaçtan. Bu Opinel 08. Bunun 07'si var, 06'sı var. Ama onlar tabi büyüklüğüne göre değişiyor. Büyüklük küçüklüğüne göre değişiyor. Bu normal bir boylarda. Şöyle kilitleme yeri var bıçağınızı. Şöyle kilitlediğiniz zaman bıçağınızı açamıyorsunuz. Şöyle açalım. Şu şekilde. Bu inox gördüğünüz gibi arkadaşlar, paslanmaz inox. Bir de kayın modeli var bunun. Kayın modelini almanızı pek tavsiye etmiyorum. Almışken iyi bir bıçak alın. O yüzden inox alırsanız daha iyi olur. Uzun yıllar kullanabilirsiniz. Hem paslanmaz hem de paranız boşuna gitmesin. Ama ufak tefek şeyler için alıyorsanız kayın modelini de alabilirsiniz. Şöyle şurasını kilitleyebilirsiniz. Kilitlediğiniz zaman bir daha bıçak kapanmayacaktır. Şöyle göstereyim öncelikle. Ondan sonra kabzesi ağaçtan, ağacı falan çok güzel, kullanışlı ve elinize çok iyi geliyor. Bıçağımın keskinliğini ben denedim. Hem ağaçta denedim, kağıtta falan da denedim. Aslında bıçaklar kağıda vurulmaz ama ağaca da vurdum tabii ki. Keskinliği falan çok güzel. Şöyle deriden galiba. Deri gibi gözüküyor çünkü. Buraya bir ip şeklinde bağlamışlar. Hem asabiliyorsunuz. Kamp çantanıza falan da asabilirsiniz bunu böyle. Şöyle orijinal. Yağmur su falan değse de paslanma yapmıyor tabii ki bu. Şu şekilde göstereyim de. Şöyle kilitini açıp kapatabiliyorsunuz şöyle. Opinel 08 modeli. Fransa üretimli bir bıçak.
Ben bu bıçağı size tavsiye ederim. Eğer gerçekten bir kamp bıçağı alacaksanız, yani büyük kamplar yapmıyorsanız, normal düzeyde bir kamp yapıyorsanız, yaz kampları falan, bu bıçak çok iyi bir bıçak. Ben bunu size tavsiye ederim. Bunun üzerine daha konuşulacak bir şekilde bir şeyimiz yok. Bıçağımız bu.